Fahriye abladan da puanını alıyoruz. Bakalım 10.000 liraya çok az bir süre kala Fahriye abla kaç puan verecek? Evet, Fahriye abladan puanını alıyoruz. Buyur Fahriye abla, kaç puan veriyorsun?
Söylediğin için verdiğin. Onun için ben daha yorum yapmıyorum.
Söylediğim için hatta bugün masada da dedim. Elif,
Yok sen kendine demiştin ya 2 vereceğim diye zaten.
evet söylemiştim ama Elif dedim o düğmeleri yaparsa, boyalar dedim, boyaların hepsini çıkartırsa ona 3 veya 4 vereceğim dedim ve açık net söylüyorum.
Bir şey soracağım. Şuna bir şey yazsana Fahriye abla. Kalem mi bozuk acaba?
Ne yaz?
Hani bu kalemde bir bozukluk mu var?
Hep iki yazıyor.
Ben anlamadım. Haftanın başından beri aynı şeyi yazıyor, aynı şeyi yazıyor.
Yok yok. Yaz.
Kalem bozuk değil yani.
Hayır.
Bir kere farklı bir şey yazdı.
Ha evet bak, aa bak bak diğer sayıları da yazıyor bak.
Kadir Bey bir kere 3 yazdı o kalem.
O da nasıl yazdı bilmiyorum, Allah'ın hikmeti.
Fatoş ablaya. Evet.
Kalem 4 de yazabiliyormuş, 3 de yazabiliyormuş.
4 yazacaktı, kırılınca
Çok
Evet.
vazgeçti. Ben de bir şey
şaşırdım.
Abla bir tek
söyleyince.
Bak ama söylüyorum yani bunu kabul et Elif.
senin puanın farklı çünkü onun verdiği. O yüzden söylüyorum. Zeynep'e ver.
Diyorum ki boyalar çıksaydı gerçekten verecektim.
Yok abla vermez.
3 saatte temizlediği mutfağı vermedin, oradaki boyaya mı verecektin?
Ben 3 saatte ne yaptı Kadir Bey o mutfakta Allah aşkına?
Ya bunu kabul etmiyorum.
Benim gibi yağ yoktu ya. Ben defalarca o
Bak yağ yoktu şimdi söylüyorsun. Biraz önce de yağ kalmıştı diyorsun. Ben anlamadım bunu ya.
Evet kalmış gerçekten.
Yine yorumlarıyla çelişiyor.
Bak ocağın üst... Sen niye konuşuyorsun anlamış değilim yani.
Başından beri cümlelerinle, kendi cümlelerinle sen çelişiyorsun ya ablacığım.
Sen o zaman...
O yüzden konuşuyorum ben. Ben daha konuşmadım, ben birazdan konuşacağım.
Niye sen... Konuş Allah Allah.
Şimdi değil, birazdan bana söz gelince.
Ocağın üstündeki rafında kalmış dedim sadece fark ettiysen.
Ya bir oradaki yağ bir buradaki yağ bana iki şey boya iki verdirtiyor yani.
Başka? Bir de
Ya tebrik ediyorum yani.
evet banyoyu da mı görmedin fayanstaki boyayı?
Ya sen alt dolabına girmedin. Sen zaten o şeyi masayı sen temizlemedin. Buzdolabına girmedin. Sen zaten bu yorumu yapamazsın yani. Bunu eleştiremezsin.
Niye yapamayayım ki yani?
Ben hepsini yap. Bak senin temizle benimkini kıyaslarsak kusura bakma abla 18 yıllık tecrübe 7 yıla yenildi.
Benim sen eğer benim evimdeki gibi olsaydın sen şu anda hala temizlik yapıyor olurdun. Kusura bakma.
Ya sen bıraktın ama 4 saatte bitiriyorlar.
Sen kusura bakma benim
Peki Fahriye abladan
4
evimdeki gibi.
puanını aldık.
saatte bitiriyorlar. Sen yapamadın. Bunun şeyini çıkartma.
Evet. Ben 10 dakika kala girdim. Tamam eksiğim kalmış olabilir ama senin
Hani sen 18 yıllık tecrübe 10 dakika kala banyoya giriyorsa zaten bak ben yarım saat ayırmışım. Yarım saat. Tamam.
3 saat kaldın mutfakta yine bir şey yapamadın.
Bak 3 saat orada yarım saat orada. Daha da yorum yok yani.
Peki Merve'den devam ediyoruz. Merve söz sırası bana gelsin, söyleyeceklerim var dedi. Merve buyur.
Şimdi son cümlenin üzerine benim söylemek istediğim bir şey var. Fahriye abla o 10 dakikayı bulamasaydı Elif'ciğim banyoya zaten giremeyecekti.
<laughs> O da geldi ben o gün o yorumu yapmadım.
O net zaten. Eğer o 10 dakikayı bulamayıp banyoya son yine 10 dakika kala girseydi mutfakta daha çok eksik kalacaktı. O da net. Şöyle bir durum var. Benim senden beklediğim çok ufak tefek yerler vardı. İki tanesini söyledim.
Etiketleri bekledin. Onları çıkmıyordu. Yapış yapış yağ olarak sanılacak diye bıraktım.
Tamam önemli değil. Denemişsindir, çıkmamıştır. Ona zaten bir şey diyemem. Etiket kolay çıkan bir şey değil. Benim senden istediğim mutfakta ikinci yer ocağın karşısındaki ve yanındaki fayans kısmı. Oralarda çok sarı yağ lekeleri vardı. Hani
Ya orayı hatta ben kireç sökücü Döktüm çünkü şeydi, biraz da paslar da vardı çıksın diye. Onları da beklettim. Tekrar hani telledim ama olanı buydu yani.
Ya şöyle acımasızlık yapamam. Yağ yok diye sen hiç iş yapmamışsın diyemem. Yapmışsın elinden geleni, ister 3 saat ayırırsın.
Peki Merve, acımasızlık yapan var mı?
Var tabii ki.
Kim mesela?
Fahriye abla çatır çatır yağdırıyor bize yani bir haftadır. Neyse, benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Ben Elif'e dönmek istiyorum.
Benim de yok.
Ben sana puanımı verirken kendim de düşünerek vereceğim. Yine adil bir puanlama yapmaya çalışıyorum. O şekilde bir planlama, o şekilde bir düşünceyle puan vereceğim şu an. Ama kesinlikle adil olacağımdan emin olabilirsin.
Peki bakalım Merve'nin adil puanı kaç olacak? Merve puanını veriyor. 10.000 liraya çok az bir süre kala bakalım Merve Elif'e kaç puan veriyor? Buyur Merve.
Benim verebileceğim en fazla puan bu Elif.
Teşekkür ederim.
Onun dışında
Şu an alabileceğim en yüksek puan zaten bu. Sen de aynı şeyi söylemiştin.
Ne oldu Fahriye abla, hayırdır?
Kendi sallamada bir puan aldım ya, ondan herhalde.
Adil olacak dedi ya, ondan adilli
adilim. O bana...
Bak
verdi.
Bana 2 verdin.
adillikle sen tartışma bak gerçekten.
Evet.
O bizim iletişimimizle alakalı. Seni alakadar eden bir durum yok. Bence sus şu an.
O belli zaten, evet.
Seni hiç ilgilendirmiyor abla.
Herkes puanını verdi. Elif şu anda toplamda 9 puan aldın arkadaşlarından. Birazdan ben de puanımı vereceğim. Evet arkadaşlar, puanlarınızı söyleyeyim. Merve 10 puandasın, Fatoş 12 puandasın, Fahriye 9 puandasın, Zeynep 8 puandasın, Elif 9 puandasın.
Aynı mı aldı 18 yılda 7 yıl?
Evet, aynı puan aldınız arkadaşlarınızdan.
Bunu her seferinde hatırlatacağım yayın sonuna kadar.
Birazdan ben de sana puanımı vereceğim ve daha sonrasında haftanın birincisi 10.000 liranın sahibini açıklayacağım. Ama ondan önce kısaca Elif'e yorumumu yapmak istiyorum. Elif, evet bugün arkadaşlarım çoğunlukla sana evin boş dediler. Çünkü evdeki eşyaları çıkardı.
Evet.
Ama mutfak eşyasız olsa da kirli bir mutfaktı sonuçta.
Evet.
Sen kendince salonda, boş salonda vakit geçirmektense mutfağa daha çok yönelmek istedin.
Aynen öyle.
Ve yöneldin de, eline koluna sağlık. Dolaplar çok güzel olmuş. Çekmeceleri açtım. İçlerinde hiçbir şey yok. Tertemizdi. Haftanın başından beri dolu evlerde çıktı. Yaptıkları yorumları da gördüm. Boş eve de yaptıkları yorumu gördüm. Temizliğini de gördüm. Eline koluna sağlık diyorum. Ayrıca bu evde bensiz bir temizlik yaptın.
Evet.
O da tabii ki benim gözümün önünde her zaman. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Şimdi Elif'e puan vermek üzere gidiyorum. Döndüğümde haftanın birincisine 10.000 liranın sahibini açıklayacağım. Sakın kaçırmayın. Evet, herkes puanını verdi. Şimdi ben de Elif'e puanımı veriyorum. Evet, puanımı verdiğime göre sıra neye geldi? Haftanın birincisini 10.000 liranın sahibini açıklamaya geldi. Muhteşem bölümde bakalım bu haftanın birincisi kim oldu? Haydi buyurun. Evet, Temizlik Benim İşim'de beklenilen haftanın büyük finaliyle karşınızdayız. Ve 10.000 liranın sahibini şimdi açıklayacağım.
Ama ondan önce haftanın sonuncusunu açıklıyorum bildiğiniz üzere. Bakalım haftanın sonuncusu yaptığı temizlikle kim oldu? Toplamda 14 puan alarak haftanın sonuncusu Zeynep oldu.
Tahmin ettim. Yani.
Zeynep, eline koluna sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Kendin de söyledin, gerçek Zeynep'i size gösteremedim dedin.
Evet. Evet, o yüzden beklediğim bir şeydi.
Evet. Şimdi sıra geldi haftanın üçüncüsünü açıklamaya ama bu hafta iki tane üçüncümüz var. Toplamda 15 puan alarak haftanın üçüncüsü olan yarışmacımız Fahriye abla. Fahriye abla, eline koluna sağlık. Arkadaşlarından 9 puan, benden 6 puan aldın. Toplamda 15 puana ulaştın. Evet, sıra geldi diğer üçüncüye. Temizlik benim işimde üçüncü olan yarışmacılarımızdan ikincisi. Toplamda 15 puan alarak Merve oldu.
Gerçekten mi?
Merve, eline koluna sağlık. Arkadaşlarından 10 puan aldın, benden 5 puan aldın. Toplamda 15 puana ulaştın. Keşke ilk günün o stresini atabilseydin kendinden.
Çok heyecan vardı bende. Heyecan stresle karışınca işin içinden çıkamadım herhalde.
Eline koluna sağlık. Yine de kendi heyecanından olduğunu, yani heyecanlı olmasaydın daha iyi bir performans sergileyeceğini biliyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, hazır mıyız? Fatoş Elif, Fatoş Elif. Evet, şu anda 10.000 lira benim elimde ve birazdan birinin hayallerini gerçekleştirecek. Madalyayı da es geçmiyorum. Kolu komşu çatlatı, şöyle göstereyim. Nazara gelsin. Evet, 10.000 liranın sahibi, temizlik benim işimde bu haftanın en iyi temizliği ben yaparım diyen yarışmacısı Heyecan dorukta geliyor. 3, 2, 1. Haftanın birincisi Fatoş!
Çok teşekkür ederim.
Ne hissediyorsun Fatoş? Şöyle vereyim sana 10.000 liranı.
Çocuklarım için katılmıştım.
Madalyanı da vereyim.
O inanamayanlara gelsin bu. Ben çok güçlü bir kadınım. Çok zorluklar yaşadım ama ayakta durmaya çalışıyorum. Çocuklarım için yine başardım. Çok mutluyum. Temizliğimi de ispatlamış oldum o inanmayanlara. Yine başardım.
Hayatta bunca zor.
Çocuklarımı çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız yavrularım.
Fatoş, hayatta tüm zorlukların üstesinden geldin. Bunun da üstesinden geldin. Eline koluna sağlık.
Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim.
Evet. Biz de sana çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle güçlü bir kadın olduğun için ve kadınlara örnek olduğun için.
Teşekkür
Evet. Elif, arkadaşlarından 9 puan aldın, benden 7 puan aldın. Toplamda 16 puana ulaştın. Fatoş, arkadaşlarından 12 puan aldın, benden 7 puan aldın. Toplamda 19 puana ulaşarak haftanın birincisi oldun.
ederim. Teşekkür ederim.
Evet, bu haftayı da çok güzel bir şekilde kapattık. Hepinizin eline koluna sağlık diyorum. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden renkli yarışmacılarımızla, muhteşem kirli evlerimizle, deli dolu temizliklerimizle ve belki de yeni yardımlarla çok güzel mutlu aileleri yaratmaya devam edeceğiz. Temizlik benim işimden ayrılmayın. Pazartesi görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.